Arkadaşlar bugün Milliyet Gazetesi köşe yazarı, gezi köşe yazarı Merve Bingöl'le beraberim. Aynı zamanda kuzenim. Şimdi onun yanına gidiyorum. Kamera çekeceğimi söylememiştim. Gezmeye gelmiştik ama ona da sürpriz olsun dedim. İlk olarak bir güzel Karadeniz pidesi yedirdim. Sonracığıma Hasan Tepesi var. Oraya getirdim. Merve tabii en güzel yeri kaptı. Yukarıda salıncak sallanacak yer var.
Niye öyle anlamadım.
Evet, hem de konuşarak geldim.
Merhaba.
<laughs> Evet, ilk blogger videosu olacak hem Merve'nin.
Evet.
Evet Merve, nasıl burası? Beğendin mi? Ve öncelikle
Bayıldım. Böyle.
<laughs> güzel. Güzel. Ben de işte Giresun'da gezecek yerler olarak tabii kaleye, standart kalemize çıktım.
Evet, standart kaleye çıktım.
Kalesi şura.
Kale tabii burada <laughs> bayağı küçük kaldı.
<laughs> Kale aşağıda kalıyor. Sonra normalde mavi tur vardı.
Evet.
Turu sordum. Saat 12, 2, 4 arası varmış. Yoksa seni adaya da götürmek planım vardı.
Aa, ada.
Adaya geziyorsun. Adada indiğinde seni böyle eski yerde insanlar karşılıyor. Hani eski giysileri giymiş oluyor.
Hı hı.
Öyle bir muhabbet var.
Ama burası şahane bence, hepsine değer. Manzara müthiş. Ortam müthiş. Daha ne olsun?
Evet o zaman. İşte Hasan Tepesi Giresun'da gezecek yerlerden biri bence.
Kesinlikle.
Sen de dünyayı gezmiş biri olarak.
Az çok. <laughs>
<laughs> Haritada işte boş yerlerin kaldı herhalde, değil mi birkaç tane?
Kaldı. Daha Avrupa'nın çok büyük bir kısmını <laughs> kesebildim. O kadar.
Evet. Ne içeceğiz?
Ne alabiliriz?
Ne alalım?
Ne istersin?
<laughs> O zaman kahve içersin herhalde.
Olur.
İki tane sen sade.
Sade.
Bir sade bir orta.
Bir orta. Aha.
Tamamdır.
Soda da. Evet, kahvelerimiz geldi. <laughs>
Muhteşem bir manzara eşliğinde.
Buraları da biraz göstereyim tekrardan ayrıntılı. Bir de tam hava kararmak üzere olacak ya. O zaman da efsane bir manzarası olacak, karanlık manzarası. İşte Hasan Tepesi'nde fazla menü olarak geniş değil ama kahvesi, çayı, çekirdek var, tost var, işte meşrubatlar var. Öyle yemek yoktu, haladır yok. Geçen hafta yoktu. Belki bu hafta eklediler mi bilmiyorum.
Biraz yolu şey. <laughs> Yola biraz şey.
<laughs> Kimse yola gelene kadar millet belki.
Yolu görünce korkmayın. Sonu güzel bir yere çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Şey yapmayın. Bu yolun sonu nereye çıkıyor diye düşünmeyin. Güzel bir yere çıkıyor. Evet, biraz yolu şey.
Gittiğiniz yol.
Herkes çıkamayabilir. Ama Onur çıktı.
Evet, arabam çok iyi olduğu için <laughs> sol salıncağım değişti.
Çünkü
Sağ sol araba eşittir rot balansa girecek, artı lastiklerim kötü diye.
Ama tabii ki kasko yok, muska var. <laughs>
Aşağıda gördüğünüz üzere fındık bahçeleri falan. Yeşil, bol yeşil.
Yine böyle aynı şeyde var. Bulancak, Dikmen Tepesi var.
Hı.
Oranda doğal işte bahçesinden topladığı menemen falan filan, peynir falan filan öyle şeyler yapıyor.
Hmm.
Biraz işte Giresun bir tık daha biraz pahalı olur ama İstanbul gibi yerlere göre çok ucuz. Yani burada mesela bize pahalı gelebilir. Mesela biz maksimum diyelim 10 TL bile değildir ama işte İstanbul'da böyle bir yerde işte daha pahalı. Ben şimdi Giresun'da arkadaşımı getiriyorum, çok pahalı diyor.
Tabii kesinlikle.
Çay işte 5 lira olur mu falan diyor da. Halbuki İstanbul'da bir güzel bir yerde yemek tabii ki pahalı oluyor.
İstanbul zaten.
İstanbul'da cebimde hani 1000 liraya dışarı çıkıyorduk arkadaşımla, bir cumartesi akşamımız oluyordu. <laughs> Bir ay aç geziyorduk.
<laughs>
<laughs> Diyordu ki
Ay İstanbul'da öyle ya.
bir gece krallar gibi yiyip içiyoruz dedi. Kanka bir ay açız ama diyordu, olsun dedi. O gecenin hakkını veririz dedi. Ve 1000 lira şimdi hani 2-3 bin liradan aşağı çıkılmaz.
Yeter ki bana sallanma.
<laughs> Sonra sen benim sallanmamı çekeceksin ama. Ben çünkü çok efendi sallanıyorum.
<laughs> Yavaş. Gördüm. <laughs> Tamam oldu. <laughs>